İnanılmaz bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar evet, bunu da yapıyorum. Artık yani çıldırdım. Birilerinin alıp benim o videolara tepki verme devri kapandı artık. Yeter lan, parayı mezara mı götüreceksin diye düşünüyor insan. Yani YouTuber olduğum için arkadaşlar ben paraya kıyacağım bugün. Ve yedi yüz T L ile ilk defa bir karakteri ilk geldiği anda satın alacağım. Sizlerden bu video için harbi bir destek bekliyorum. Hype puanlarınızı acımadan basın lütfen. üç tane varsa üçünü birden basın. Bu video önerilmesi gerek. Benim bu parayı çıkarmam lazım bu videodan. Yani şu an bence bir hata yapıyorum. Sonuçta bir hafta sonra Brawl Pass'ten gelecek olan kredilerle ben bunu satın alabilirdim. Ama ne yapıyoruz abi? Biz böyle bir şey yapmıyoruz. Tabii ki manyak gibi gidip parayla satın alıyorum şu anda. Ya abi ben ne yaptım ya? Yemin ederim ne yaptım ben ya? Artık başarılısınız diyor. Of. Hataydı bence bu yaptığım ama. Ya <laughs> yedi yüz liram gitti. İnanamıyorum şu anda. Arkadaşlar Mo'yu iki yüzde, oha iki bin altın ne? Lan bunlar ne? Ücretsiz. Oy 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 çok iyi lan. Vallahi tertemiz abi. Tamam, bunları yükseltelim hemen abi. Mo'yu aldım ve maxlıyorum. Lan yeni Lazali mi oldum yoksa? <laughs> Abi hype ve like'larınızı bekliyorum. Hakikaten yani dediğim gibi bu video hiçbir videoma benzemiyor. Hayatımda ilk defa bir videoda sekiz yüz T L harcıyorum şu anda. O ne lan? Tüm elmas paket. bin altınım mı yok benim? Abi Brawl Pass neredesin kardeşim? bin altın ver bana. <laughs> Hesabı maxlayamıyorum. Dur abi, bin altın. Kardeşim. bin. bin. Gayet yeter ya bu kadar altın herhalde. Yok yetmez lan, daha star diye şey falan alacağız. Oha, bir karakteri maxlamak için ben bu kadar altına mı ihtiyacım var? Kardeşim neyse ki bunlar vardı. bin altınlarımız. Hop yarasın diyorum. Evet. Sanırım artık ok yaydan çıktı arkadaşlar. Aldık. Ağlamaya gerek yok. O zaman güzel bir haber veriyorum. Bu videoya arkadaşlar eğer ki üç bin like gelirse direkt olarak bir yayın açıyorum. Ve yayında sizlerle birlikte Mo'yu Türkiye sıralamasında Türkiye birinciliğine doğru kasacağım. Yani birazcık like'ları hızlatmanız lazım bana. E, çünkü millet atı alıp Üsküdar'ı geçebilir. Çok fazla kasabilirler bu sırada. Ama yani ben başarabileceğinizi düşünüyorum. Karakter arkadaşlar e, canı fena değil ama hasar eşyası kesin basılır buna bir tane. Hasar eşyası güzeldir. Artı olaraktan da bir tane de kalkan ya. Kalkan da gider abi. Ve bu şekilde abi şu an gördüğünüz gibi karakter geldi. Liderlik tablosundan isterseniz yerelde savaşçılardan şu an geldi mi?
Gelmiş abi Moe. Şu anda arkadaşlar yetmiş iki kupaya bile çıkmış. Türkiye'de sadece yirmi üç kişi almış. Hızlı bir şekilde abi bir tek hesaplaşmaya girelim. Kendi kendime abi birazcık kasmak istiyorum. Karakteri denemek istediğim bir harita var. O da kesinlikle soygun. Umarım şu an soygun vardır, bakmadım. Soyguna gireceğim. Kasayı abi ulti ile eritmeye çalışacağım. Şu an maksimum seviyedeyim. İlk defa oynuyorum. Botlarla birlikte bakalım neler yapacağız. Karakterin arkadaşlar mermisini tutturmak çok basit. Tek mermi değerse bin iki yüz. İçine girdiğinizde spike gibi vurabiliyor. Şu şekilde bayağı tatlı vuruyor abi. Çok güzel bir hasarı var. Ultisini göstermek istiyorum da bu arada yanlış aksesuar kullanıyorum. Ben normalde bu aksesuarı kullanmıyorum. İçine girersem bunların ikisini birden vuruyor mu abi? Of, çok temiz vuruyor abi. Vallahi müthiş. Bunu da aldım. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Hop uzaktan abi görüyorsunuz. Akıyor yani. Piper gibi aynı. Ultisini göstermek istiyorum. Ultisi inanılmaz tatlı. Yani arkadaşlar değer mi? Bu soruyu da sormak istiyorum tabii ki. Yani size tavsiyem almayın. Yani ön gösterimde almayın. Ben YouTuber'ımı aldım yani. Bir de dedim oğlum yani şu oyunu yıllardır oynuyoruz lan. Bu oyunda böyle bir şey hep gözümüzdeydi. Hep bugüne kadar seyrettik. Laz aldı. Laz'ı seyrettik. Y B C aldı. Y B C'yi seyrettik. Ya dedim ki bir kere de ben alayım ya. Bir kere de benden seyretsin izleyicilerimiz. Siz de şaşırdınız biliyorum. İlk defa yapıyorum böyle bir şeyi çünkü. Kardeşim ben geldim. Selamun aleyküm. Oy oğlum bu ne hız lan? Lan niye bu kadar? Oha! Mermisini kullandığımda acayip hızlanıyor karakter. Ben bunu bilmiyordum. Ultisini basınca niye hızlandı bu karakter? Gerçekten bu özelliğini bilmiyordum. Abi dur bakayım. Dur dur dur. Neredesiniz? Kardeşim. Kardeş gel gel gel. Bot musun nesin anasını satayım bir de kaçma ya. Abi duvar arkası da vuruyor. Aynı Spike gibi ya. Karakter abi efsane şu anda. Aksesuarı olaraktan ne işe yaradığını bilmiyordum. Bu aksesuarını hızlı bir şekilde denemek istiyorum aksesuarını. Kardeşim hemen baktım. Diyor ki Mo kazıdayken kısa bir mesafe ileri atılır. Önüne, önüne çıkan duvarları yıkar diyor. Aksesuar duvarları yıkıyor. Eee Mo'nun abi ultisini hızlı doldurma özelliği. Abi soygun varmış, çok güzel. Soygunda denemek istiyorum. Kasaya maksimum ne kadar hasar verebiliyorum? Yüzde kaçını alacağım kasanın tek başıma? Bunu görmek istiyorum çünkü. Ve şu an için muhtemelen oyunda karakterin meta olacağı haritalardan birindeyiz. Soygun haritası. Savaş topunda nasıl gider gerçekten bilmiyorum. Tahmin de edemiyorum. Şu anda bak dönüyorlar, tanıyorlar beni. <laughs> Çok iyi ya. Adamlar diyor ki kardeşim zengin geldi. Reis, reis geldi diyorlar. Halbuki zengin <laughs> değiliz oğlum, ilk defa alıyoruz ama olsun abi. Bir anlık zengin gibi yaşıyoruz şu anda hayatı. Kardeşim şöyle gideyim.
Hop diyorum ve yüzde otuz tek seferde vuruyorum. Bir de bazı mermilerim tutmadı abi. Normalde ultiyi de kasaya tuttursam daha fazla vuracağıma eminim. Dur abi, dur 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 dur. Tekrar deneyelim o, o olayı deneyeceğim bu arada. Kardeşim şöyle bir... Tamam, nice. Nice abi. Dur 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 dur. Ultiyi abi direkt kasaya atacağım. Bu sefer öyle bir şey deneyeceğim. Şu şekilde yaparsam mesela. Hop, yüzde yetmişti. Kasa diye bir şey kalmadı. Bitti. Kasa bitti oğlum. yüzde yedili. Oha. <laughs> Oğlum çok fena. Arkadaşlar otuz dört bin damage atıyor karakter. yüzde dörtte niye kaldı bu? Kardeşim niye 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 mesela? Oy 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 sen de gel. Sen de gel. Oğlum bak acayip hızlanıyor oğlum ultisini bastığında. Önündeki mermi kendisini hızlandırıyormuş. Ben bu özelliğini bilmiyordum hakikaten. Adam arkadaşlar gördünüz mü? Bayağı tepki verdi bu arada. Şaşırdı yani. Hemen abi savaş topunda denemek istiyorum. Bir de tabii ki bizim için önemli haritalardan biri bu karakteri muhtemelen yayında sizlerle savaş topunda kasmayı düşünüyorum. Dediğim gibi üç bin like abi çok hızlı bir şekilde atın. Ben de canlı yayına gireyim. Çatır çatır kasayım yani. Umarım hemen birkaç saat içerisinde gelir de yaparız. İzleyen herkes atarsa çok rahat yaparız diye düşünüyorum. Aha Wi-Fi. Oğlum dur Wi-Fi dur. Sakin ol oyun. Oyun sakin ol. Ya oyun gitti ya. Şaka mı? Şaka mısın? Abi ne yapıyorsun sevgili Supercell? Güncelleme geldi. Bakım geldi ama oyun Allah'ına kavuştu. Abi ben bunu bu şekilde alır atar mıyım? Hadi. Hadi aslanım hadi. Lan oğlum top elimden düştü. Ya ne saçma bir şey. Niye top düştü elimden? Kardeşim dur bir saniye, anlaşabiliriz. Attık attık attık. Nani gel Nani. Nani Allah'ını seviyordu. At lan artık şunu. Ya oğlum. Takım yani Allah'a emanetiz. Şu Wi-Fi ile ne yapacağız ki biz ya? Ben hiçbir şey anlamadım kardeşim. Hadi be. Aha düzeldi lan. Aha geliyorum. Geliyorum o zaman. Düzeldiyse başınıza bela olacağım demektir. Hop selamun aleyküm. Double kill ve anında yok ediyor. Abi tamam, savaş topunda da gider. Duvarları falan delip geçiyor. Aksesuarla hemen hızlı bir şekilde ultimi alayım. Alamadım. Olsun. Selamun aleyküm kardeşim. Bunu da çakıyorum. Yani karakter efsane. Şu an için sıralamada dünyada muhtemelen sıralamaya girmişizdir diye düşünüyorum. Hemen liderlikten savaşçılar yerelde. Öncelikle yerele bakalım. Ee, Moe karakteri. Moe, Moe neredesin? Abi Moe, Moe gitti mi lan? Abi yapma. Saçmalama.
Abi şu an Moe yok. Göremiyorum Moe'yi. Şu an siz görüyorsanız kanser oldunuz muhtemelen. Detaylı bakıyorum. Gördüm. Yes, tamam. Moe ile birlikte arkadaşlar şu anda nasıl yani altı yüz yirmi altıncıyım? Nasıl altı yüz yirmi altıncıyım? Oha! Abi bırak yereli, dünyada sıralamada yokuz. Bir dakika. Ya yerelde sıralamada yokuz şu anda. Oğlum. Arkadaşlar dünya sıralaması açılmıyor. Açılıyor. Yo. Dünyada yedi yüzüncüymüşüm. Tamam, dünyadaymış bu. Yerel yerelde yirmi dördüncüyüm. Ben bir an dedim ne oluyor kardeşim? Millet deli gibi almış. Yani arkadaşlar dediğim gibi like'ları abanın, hızlı bir şekilde yayınımızı açalım. Türkiye sıralamasına kasalım diyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum. İlk defa yaptım bunu. Değdi mi değmedi mi? Yorumlarda yazın. Hoşçakalın. Bay bay.